Mutfakta dağınıklığa son. Her yemek hazırladığınızda mutfağınız darmadağın oluyorsa TidyBoard'a ihtiyacınız olabilir. TidyBoard bir kesme tahtasından çok daha fazlası. Patentli tasarımıyla hayatınızı oldukça kolaylaştıracak bir ürün. Metal askısına takılan kaplarıyla çöplerinizi kolayca toplayabilir, dilimlediğiniz yiyecekleri istediğiniz gibi ayırabilirsiniz. TidyBoard'un kapakları sayesinde saklama kabı olarak da kullanılabilen aparatları farklı alanlarda imdadınıza yetişiyor. Fırına ve mikrodalgaya girebilen metal kabı ve süzgeç olarak kullanılabilen haznesi de hayatınızı kolaylaştıracak detaylardan. Öte yandan TidyBoard'un lavaboya sarkan bölümü 4 kiloya kadar ağırlık taşıyabiliyor. Aynı zamanda TidyBoard, altındaki silikon ayakları sayesinde tezgahınızın üzerinde kaymadan durabiliyor. Ürün şu an Kickstarter üzerinden 79 dolara satılıyor ve ürünün teslimatına Kasım 2023'te başlanması bekleniyor. Şimdilik 79 dolarlık paketin içinde kesme tahtasıyla birlikte kapaklarıyla iki küçük bir de büyük boy hazne bulunuyor.